bin beş yüz üç yılı Fransa'sında dünyaya gelmiş bir adamı düşünelim. Bu adam aynı zamanda astrolog, hekim ve eczacı. Ve yine kendi anlatımına göre içi su dolu bir kaseye baktığında kase içinde gelecekte olan sahneleri görebildiğini bizlerle paylaşan ve bunları dörtlükler halinde şifreleyerek günümüze kadar ulaştıran dünyanın en büyük kahini kabul edilen Nostradamus kimdir? Ve Nostradamus'un iki bin yirmi yılına ait Türkiye ve dünya hakkındaki kehanetleri nelerdir?
Veba hastalığına karşı hazırladığı tedavi yöntemleri ve ilaçlarıyla ünlenen Nostradamus, bin beş yüz elli beş yılında her bir kitabı yüzer dörtlükten oluşan ve gelecek hakkında bilgiler veren poetik yazılarını yayımlamaya başlayan çok ünlü bir kahindir. Kahinlik çok eski uygarlıklardan beri var olan bir uzmanlık alanı olup meydana gelecek olayları bir takım yöntemlerle önceden bilmeye çalışmak olarak bilinir. Geçmiş dönemlerde yaşamış olan uygarlıklar içinde kahinlik çalışmalarına önem vermemiş bir uygarlık yok gibidir. Nostradamus bin beş yüz elli beş tarihli büyük eseri Les Prophéties adlı kitabında geleceğe ilişkin varsayılan tahminlerini kaleme almıştır. Kitap yayıncılarının hala bu kitabın kopyalarını basmaya devam etmesi, yüzyıllar geçse de Nostradamus olan ilginin hala bitmediğini göstermektedir. Kitapta yer alan Nostradamus'un dörtlüklerinin çoğu depremler, savaşlar, seller, istilalar, cinayetler, kuraklıklar, savaşlar ve vebalar gibi felaketlerle ilgiliydi. Nostradamus meraklıları Fransız devrimi de dahil olmak üzere dünya tarihinde sayısız olayı tahmin etmesiyle ona itibar ettiler. Napolyon ve Hitler'in yükselişi, atom bombasının gelişimi, John F. Kennedy suikasti ve on bir Eylül iki bin bir Dünya Ticaret Merkezi'ne yapılan terörist saldırılar gibi birçok olayı yüzyıllar öncesinden tahmin etmiştir. Nostradamus'un kitaplarındaki kehanetleri açık ve seçik olmayan, yorum gerektiren sembolik ifadelerden oluşmaktadır. Sebebi ise yaşadığı dönemde gelecek hakkında kehanette bulunmak büyücülük olarak kabul ediliyordu ve Engizisyon mahkemeleri tarafından kazıkta yakılarak öldürülmek gibi cezaları vardı. Bu sebeple kahin kehanetlerini hem yalnızca anlayabilenler anlasın diye hem de kilise ve koyu dindarlar tarafından suçlanmasın diye sembolik bir dille kaleme almıştır. Yani geleceğe ait öğrendiği gerçekleri yazmaktan kaçınmamış fakat kitabındaki bu gerçeklere herkes ulaşmasın diye bir takım örtüleme yöntemlerine başvurmuştur ve dört satırlık şiirler halinde kaydetmiştir. Araştırmacılara göre başvurduğu bu örtüleme yöntemlerinden başlıcaları şunlardır: Semboller kullanma, mitolojik referanslar verme, sözcükleri ters çevirme, kitabında Fransızcadan başka Latince, İspanyolca ve İbranice sözcüklere de yer verme ve son olarak sözcüğün yalnızca bir harfini değiştirme olarak söyleyebiliriz. Nostradamus'un yöntemi veya niyeti ne olursa olsun zamandan bağımsız tahminleri onu hayatın daha zor sorularına cevap arayanlar için popüler hale getirmeye devam ediyor. Bazıları onun şeytanın hizmetkarı olduğunu düşünürken bazıları ise onun sahte ya da deli olduğunu söylüyordu. O kadar çok ünlendi ki Avrupa'nın birçok seçkin kesimi tarafından talep görmeye başladı.
Hatta Fransa Kralı ikinci Henry'nin karısı Catherine de Medici, Nostradamus'un en büyük hayranlarından biriydi. Ailesine yönelik isimsiz tehditleri ima ettiği bin beş yüz elli beş tarihli almanakları okuduktan sonra çocukları için burçları açıklamak ve düzenlemek için onu Paris'e çağırdı. bin beş yüz elli altıda Nostradamus bu sıfatla hizmet ederken Kral Henry'ye atıfta bulunduğu varsayılan başka bir kehanetini de açıkladı. Kehanet, savaş alanında yaşlı bir aslanın üstesinden gelecek olan genç bir aslandan bahsediyordu. Genç aslan, yaşlı olanın gözünü delip zalimce öldürdü. Nostradamus, kralı törensel mızrak dövüşlerinden kaçınması gerektiği konusunda uyardı. üç yıl sonra Kral Henry kırk bir yaşındayken rakibinden gelen bir mızrak, kralın vizörünü delip kafasının arkasından beyninin derinliklerine girdiğinde bir mızrak dövüşü maçında öldü. Nostradamus yayınladığı tahminlerini astrolojiye dayandırdığını iddia etti. Dünya ile ilişkili gezegenleri ve yıldız cisimlerini hesaplayarak gelecekteki olayları tahmin ediyordu. Şimdi isterseniz Nostradamus'un dünya ve Türkiye ile ilgili birbirinden ilginç kehanetlerini hep beraber inceleyelim. İlk kehaneti Amerika ile ilgili. Hastalıkların Amerika'da büyük sorunlara ve ölümlere yol açacağını söylüyor ve çok ilginçtir ki tüm dünyanın panikle izlediği koronavirüs salgını Çin'de ortaya çıkmasına rağmen en büyük zararı Amerika Birleşik Devletleri'ne veriyordu. iki bin yirminin Amerika tarihinin en kara yıllarından biri olabileceğini ve daha önce görülmemiş kadar büyük kasırgaların çıkmasının muhtemel olduğunu bizler ile paylaşıyor. Amerika'nın aynı zamanda büyük yangınlar ve depremlerle de mücadele etmek zorunda kalacağını da bildiriyor. Kıtadaki en sismik hareketin olduğu yerler incelendiğinde bu felaketlerin özellikle Amerika, Meksika ve Şili'de gerçekleşmesi bekleniyor. Bir diğer kehaneti ise Donald Trump'ın gizemli bir hastalığa yakalanacağı ve ailesiyle bir trafik kazasına kurban gideceği yönündedir. Uzmanlar ise bu kehaneti siyasi bir ölüm olarak yorumluyor. Nostradamus'a göre iki bin yirmide iki güç arasında şiddetli bir çatışma yaşanacak. Bunun da Amerika'nın Çin'le yaşadığı gergin bir ilişki hakkında olduğu düşünülüyor. İki ülke arasındaki ekonomik savaş ve pandemi sürecinde yaşanan gerginlikler bu kehaneti doğrular niteliktedir. Bir diğer kehaneti ise Avrupa ve Amerika'nın göçmen kriziyle yüz yüze geleceği yönündedir. Özellikle Türkiye'nin Suriyeli göçmenleri salması sonucu Yunanistan sınırından Avrupa'ya geçmeye çalışan göçmen hareketleri bu kehaneti doğrular niteliktedir. Dünyaya ise büyük bir gök cismi çarpacağını ve büyük bir felaketin bizleri beklediğini paylaşıyor. Bunun yanında nükleer felaket veya terörün gezegeni harap edeceğini bildiriyor. Son dönemlerde Amerika, Kuzey Kore, İran ve Rusya'nın artan nükleer silah tehditleri herkes tarafından bilinmektedir ve gerçekleşme ihtimali son derece endişe vericidir.
Bir diğer kehaneti ise üçüncü Dünya Savaşı açısından iki bin yirmi yılının kritik bir yıl olduğu yönündedir. Savaş Avrupa'da baş gösterecek, tüm dünyaya yayılacak ve tam yirmi yedi yıl sürecektir. Kehanetlere devam edecek olursak, Katolik Kilisesi'nin lideri ölecek, ayrıca küresel ısınma büyük silahlı çatışmalara neden olacaktır. Dünya ekonomisini tamamıyla değiştirecek bir olay olacak ve stratejik hamle ile Çin dünyanın yeni süper gücü olacaktır. İtalya kaynaklı nedenlerle Avrupa büyük bir krizin eşiğine gelecek, aynı zamanda Latin Amerika'da radikal pek çok farklı açıdan büyük değişiklikler yaşanacaktır. Yunanistan, Hırvatistan, Portekiz, İspanya, Hollanda, Almanya ve Fransa'da orman yangınları baş gösterecektir. Ayrıca Rusya'da iki bin yirmide Devlet Başkanı Vladimir Putin'e karşı bir suikast girişimi yapılabileceğini ve bu girişimden kurtulacağını ifade ediyor. Nostradamus'a göre tehdidin ülke içinden geleceğini iddia ediyor. Öte yandan Rusya'yı bekleyen bir diğer büyük tehlike de dev bir asteroidin Rusya'ya düşmesi yönündedir. Bir diğer kehanet ise Rusya ve Ukrayna arasındaki sürtüşmelerin sona ereceği yönündedir. Önemli bir diğer kehanetinde ise ülke adı vermese de kehanetine göre önemli bir kral ya da kraliçe tahtı bırakacaktır. Son zamanlarda yerel basında Kraliçe ikinci Elizabeth'in tıpkı İspanya'da olduğu gibi tahttan vazgeçmesinin ve yeni bir nesle bırakılmasının iyi olup olmayacağı konusunda spekülasyonlar yapılıyordu. Bu nedenle kehanetteki kişinin dünyanın en uzun hükümdarlarından İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth olduğu tahmin ediliyor. Sağlık açısından ise insanlık tarihini olumlu yönde etkileyecek gelişmeler olacak ve tıpta yaşanan gelişmeler ile insan ömrü iki yüz yıla kadar uzayacak, bunun yanında insanların hayvanlarla konuşabileceği gelişmeler yaşanacaktır. Çocuk sahibi olmak isteyenler hükümetlerinden yasal izin almak zorunda kalacaktır. Özellikle Çin'de uygulanmaya başlayan yeni bir sistem bu uygulamayı doğrular niteliktedir. Çin iki bin yirmiden itibaren vatandaşları için sosyal skor sistemini uygulamaya almaya hazırlanıyor. Mobil cihazlara yüklenecek bir uygulamayla çalışacak sistemde kullanıcılar hem sanal hem de gerçek hayatlarında izlenerek derecelendirilecektir. Notu yüksek olan ayrıcalıklı hizmet alırken kötü notlular kendilerine eş bile bulamayacaklardır. Gerçekten de çok ilginç değil mi? Bunun yanında dil farkları ortadan kalkacak, Kuzey Kore ve Güney Kore birleşecek, uzay turizmi başlayacak, U F O'lar insanlığa daha çok yakınlaşacak, hava kirliliği giderek artacak ve son olarak da Orta Doğu ülkelerinin bombalar ile yok edileceğini bizler ile paylaşıyor. Şimdi ise Nostradamus'un Türkiye ile ilgili iki bin yirmi kehanetlerine bakalım. Fransız şifre çözücü Fontbruni'ye göre Türkiye ilk olarak ikinci cildin elli ikinci dörtlüğünde geçiyor. Bu dörtlükte yazanlar ise gerçekten çok ilginç. Atina ile savaş geceler boyunca yeryüzü sallanacak, sonraki baharda iki kez daha olacak. Korent Efes boğulacak, denizde yiğit şampiyonlar savaşa girecek diyerek bizler ile paylaşıyor.
Fontbrunen'in ismini veremediği bir ülke iki deniz yani Karadeniz ve Ege Denizi'nin arasından geçerek Yunanistan ve Türkiye'ye karşı yola çıkacak. Sonrasında iki ülke askeri savaşa girecek. Son dönemlerde yaşanan Türkiye-Yunanistan gerginliği ve araya giren diğer ülkeleri düşündüğümüzde bu kehanetin gerçekleşme olasılığı gerçek anlamda endişe verici. Türkiye ile ilgili son kehaneti ise bizleri korkutacak niteliktedir ve maalesef yedi veya yedi nokta dört büyüklüğünde bir deprem meydana geleceğini bizler ile paylaşmaktadır. Bilinen son kehaneti ise kendi ölümünü bilmesidir. Çok ilginç bir şekilde bir Haziran bin beş yüz altmış altı tarihinde kendisine iyi geceler dileyen bir papaza şu cevabı verir. Bu gece son gecem. Yarın sabah ölmüş olacağım. Ve gerçekten de iki Haziran bin beş yüz altmış altı yılında hayata gözlerini kapatmıştır. Ardında bugüne dek gerçekleşen veya gerçekleşecek mi diye merakla beklenen kehanetler bıraktı. iki bin yirmi bir yılında bu kehanetlerin hangilerinin gerçek olduğunu tekrar gözden geçireceğiz. Sizler de bu kehanetler ile ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.